Bu dersimizde Flash içerisinde komponent kullanarak profesyonel resim galerisi nasıl yapılır bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle inceleyeceğimiz komponentle nasıl sonuçlar elde ederiz bunu görelim. Örneğin ekranda gördüğünüz gibi bir slide hazırlamamız mümkün. Mouse'a göre hareket eden scroll'lu küçük resimler ve ekranda kliklediğimizde büyük hali. Bu sefer yatay, dikey olarak scroll'un yanda görünüş hali. Ve son olarak farklı bir versiyonu. Bu örnekler komponent klasörü içerisinde ilgili komponentin klasörü içerisinden ulaşmanız mümkündür. Şimdi bu komponenti elde ettiğimizde nasıl kullanırız? Bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle komponentimizi Flash içerisinde yükleme konusunda bir önceki komponentlerde incelemiştik. Bu komponenti yükledikten sonra, fotoğraf galeri komponentini yükledikten sonra ekrana bırakarak işe başlayalım. Ekranda gördüğünüz gibi komponentimiz sadece kalıp halinde karşımızda. Fakat bu komponenti çalıştırabilmemiz için bazı materyallere ihtiyacımız var. Öncelikle bunu inceleyelim. Galeri isminde bir klasör oluşturdum. Ve bu klasör içerisinde Resimler isimli bir klasör ve bu resimler klasörü içerisinde de 1, 2, 3, 4 ve 10'a kadar büyük resimler ve aynı resimlerinde A1, A2, A3 gibi küçük olan halleri bulunacak. Bunları hazırladıktan sonra bir de XML dosyasına, bu komponentin okuyacağı XML dosyasına ihtiyacımız var. Öncelikle bir XML dosyası oluşturacağız. XML dosyası herhangi bir text editörle oluşturabilecek bir dosyadır. Metin tabanlı bir dosya olduğu için sadece uzantısının XML olması ve belirli standartta yazılmış olması yeterli olacaktır. Şimdilik bu kadarını bilmeniz yeterlidir. Çünkü XML bu eğitim setimizin konusu değildir. Bu XML içerisine komponentin kabul edeceği kalıpta satırlarımızı, attribute'lerimizi veya nodlarımızı oluşturacağız. Ben XML oluşturmak için Dreamweaver'ı kullanacağım. Öncelikle dosyamı kaydediyorum. Galeri içerisine galeri olarak kaydediyorum.
Hemen gördüğünüz gibi galeri XML kaydedildi. Şimdi komponentin kabul edeceği şekilde, komponentin okuyabileceği şekilde ki bu standarttır, değiştirmeniz mümkün değildir. Komponentin kabul edeceği şekilde XML'imizi oluşturacağız. Öncelikle galeri node'umuzu açalım. Öncelikle galeri ile başlamak zorundasınız. İlk göstereceğimiz imajların bu XML dosyasına göre hangi klasörde, yani hangi yolda oldukları. Bu da gördüğünüz gibi XML dosyasına göre resimler klasörü içerisinde bulunuyor. Bunu ilk notta belirteceğiz. Setup boşluk path attribute'ü resimler klasörü içerisinde bulunduğu için resimler olarak yolumuzu bildireceğiz. Hemen alt satırdan artık resimlerimizi göstermeye başlamamız mümkündür. Her bir resim için yeni bir item child oluşturacağız. Ve artık resimlerimizi girmeye başlayalım. Dikkat edersek resimlerimizin büyük halleri, küçük halleri ve eğer resimle ilgili bilgi vermek istiyorsak da bununla ilgili bilgi penceresi olacak. Öncelikle küçük resimlerimizi gösterelim. Küçük resimlerimizi göstermek için kullanacağımız satırı yazdık. A1.jpeg olacak. Hemen kapattık. Şimdi büyük resmimizi göstermemiz gerekiyor. Bunun için de img 1.jpeg ve onu da kapattık. Şimdi bu resimle ilgili eğer vermemiz gereken bir bilgi varsa mutlaka bunu da yazmamız gerekiyor. Birinci resmi XML'in içerisine tanıtmış olduk. Aynı şekilde yeni bir item açarak bu işlemi yapmamız mümkündür. Her yeni bir item bir resme denk gelmektedir. Bu resmin büyük hal, küçük hallerinin yazıldığı satır, büyük hallerinin belirtildiği satır ve ilgili resmin bilgisi. Ve item tagını kopyalayarak ve sadece isimlerini değiştirerek devam etmemiz mümkün. Dikkat ederseniz resimler klasörü içerisinde olduğunu en üst satırda belirttik. Artık direkt isimlerini kullanmamız yeterli olacak. Resimler klasörü içerisinde büyükleri 1, 2, 3 gibi ardışık sayıyla sıralanmış, küçükler de A1, A2 gibi ardışık sayıyla sıralanmıştır.
Tekrar XML'imize geri dönelim. Item'ı tekrar kopyalayalım. Bu sefer A3 ve 3. fotoğraf. Tekrar kopyalayalım. A4 ve 4. fotoğraf. Tekrar kopyalayalım. A5 ve 5. fotoğraf. Tekrar kopyalayalım. A6 ve 6. fotoğraf. Tekrar. Bu şekilde A10'a kadar gideceğiz. A7 ve 7. fotoğraf. Item'ı tekrar kopyalıyoruz. A8 ve 8. resim. Hemen 9. resme geçiyoruz. A9 ve 9.jpeg. Ve son olarak da A10 ve 10.jpeg. Şu anda XML'imizi hazırladık. Sadece bu XML'i komponente göstermemiz yeterli olacak. Hemen Flash dosyamıza geçelim.